Arkadaşlar şimdi yavru yavrum ay, kedinin yavrusu geldi.
Merhaba.
Adı Sonic.
Çek.
Sonic.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi bir de bunun e, babası var.
Bu da ben. Ak.
Nerede? Baba.
Oh, ay.
Bu da babası. Mia. Mia.
Oh, gözlere bak, çok güzel. Ay kötü.
Ver.
Ee, ee.
Şimdi şey yaprak.
Bak bak.
Gel.
Ben çekeyim seni video.
Tamam.
Al yere koyuyor.
Ya da ben çekeyim al.
Bak. Kerim oyun.
Al al.
Evet tamam. Bekle.
Ee, bak.
Bakın arkadaşlar.
Böyle. Tek.
Ama bir kere ben yapayım. O zıplıyordu yukarı kadar.
Tek.
Bak bak bak. Ah. Yukarı çık hoplat. Yukarı hoplat.
Arkadaşlar e, ben molaya gittim. beş günlük. E, bu sporun maçına gideceğiz. Dört buçukta.
Dört buçuk değil akşama. Saat yedide başlıyor.
Tamam, dört buçukta gideceğiz.
Tamam sen çok bil.
Ya da beş gibi.
Tamam arkadaşlar kavga yok.
Hayır tutma.
Ama bir sıra benle geldi.
Tutma hayır.
Zıplat yukarı zıplat. Dur dur.
Al al al. Al.
Kavga var arkadaşlar. Yalamıştı.
Mia.
Mia'yı seviyor. Mia'yı sevdi.
Gel gel.
Birazcık bağırdı çünkü ısırdı için. Çünkü yavru çocuğunu ısırdığı için. Bunu boş verin. Şimdi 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 Sonic'i oynatıyoruz. Sonic gibi Sonic gibi hızlı gerçekten arkadaşlar.
Her şeyi tutma ya. Oo! Muslera gibi.
Ama sıra bende. Of bak arkadaşlar nasıl mızıkçılık yapıyor yarın.
Bekle. Her şeyi tutma ya.
Yapma Kerim ya. Yukarı zıplat bazen. Eğlenceli oluyor. Kerim ben abi attım öyle bir sıçradı ki. Sen yoktun. Evet sen gitmiştin sabah.
Ne zaman?
Sabah gittin biz geldik. Bunu oynattım. Arkadaşlar görüyorsunuz hiç vermiyor.
Bırakmıyor arkadaşlar. E, Paşa günü mü geldiniz? Haftaya.
Siz gidince. Siz gidince öğlendi. Niye taktın bu kadar? Kerim bende ya. dört dakika oldu.
Dur.
beş dakikada bitiyor. beş dakika beş dakika yapacağız. Sev şu an sev. Sevsene. Tamam Kerim sevmiyor. Ben seveceğim. beş oldu. beş dakika oldu. Hadi beş.
Tamam. altı dakika olsun ya da yedi.
Tamam sev o zamana kadar. Kerim hadi ya. Sev. Arkadaşlar elim ağrıdı ya.
Aa! Bak arkadaşlar.
Kerim'in ayak Kerim'in ayaklarını kes.
İzleyin. İzleyin.
Odaklanmaca. Odaklandı. Hedefi. Kuş tanıyor bunu galiba. <coughs> Pardon.
Her şeyi tutma ya.
Oh! Kerim altı dakika oldu gerçekten. Ay Kerim altı oldu bak.
yedi olsun.
Ya bana ne hep yedi olsun, sekiz olsun, dokuz olsun, on olsun. Hep böyle yapıyor arkadaşlar bakın. Ben kapatıyorum videoyu. Kapat.
Dur ya.
Dön.
Niye kapattın?
Şaka yaptım. Bak nasıl bağırıyor hemen. Bakın ne sanırım bağırıyor.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Sef az zaman kaldı.
Kerim yarım dakika kaldı. Ay yarım saniye kaldı. otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz.
Bak. Böyle
Kerim yedi dakika oldu.
Hayır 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 hayır.
Kerim ya.
Şey yaparsın, bugün gittiğinde göster baksın. Devletin dedim o ver.